Herkese selam arkadaşlar. Ben Kraliçe Oynar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyorum. Roblox'ta da Adopt Me oynuyorum. Köpeğimin üç ihtiyacı var. Ama Adopt Me arasında bug'a girebiliyor. Bazen de takılabilir. İşte pembe pembe yaptım burası. Burası oturma odam. Burası ise eh, odam. Burası da banyom gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, benimki de bu kadardı. Umarım evimi beğenmişsinizdir. Hadi görüşürüz. Bay bay.